Sana yonca yapraklarından verandalar yapmıştım yüreğime. Büyülü bir şiirde soluklan, dinlen diye. Oysa sen gelmedin yazık. Ve galiba yine bir yaprak kopacak bu Eylül'de gönül dalımdan. Ve verandam yine sessiz olacak sanırım bu sonbaharda. Oysa kurumuş yapraklar ne verandaya yakışır ne de ağaç diplerine. Sadece adım attıkça ezilmiş bir yaprak çıtırtısından ibaret geçici bir hüzünle mutluluk. Öylesine keyif verir insana. Sen bir de yaprağa sorsan, kim bilir nasıl özlüyordur tutunduğu dalı. Kim ister ki ayaklar altında ezilerek ölmeyi? Ha yaprak dalından düşmüş, ha sen kayıp gitmişsin ellerimden. Ah, verandamın dört yapraklı yoncası. Yaprağımın biri hüzün, biri öfke, biri özlem. Geriye bir ben kaldım. Ben de ilk ayazda yokluğundan çürür giderim seni beklediğim o verandalı düşlerimde herhalde. Belki birileri dört yapraklı yonca diye şiirler yazar arkamdan. Belki Eylül Ağustos'tan utanır. Ya da Ekim yüreğimin hasatını alamadı diye hesap sorar Eylül'den son nefesimi vermeden önce.
Kim bilir kaç sonbahar oldu gideli. Ve kim bilir kaç yaşındaydım o zaman. Anlasana, anlasana işte. Bir yaprak kadar çok yorgunum. Yapraklar düşerken hoşça kal demezlermiş. Ve 40 gün boyunca düştüğü dalı özlermiş ölmeden önce. Bak, EKİM'E ne kaldı? Sana bir sır vereyim mi? Dalından, dalından neredeyse düştüm. Düşüyorum, düşüyorum, üşüyorum.